Fındığın pandemisi olarak adlandırdığımız, özellikle de bölgemizde de yoğun şekilde görülen kahverengi kokarca ile ilgili Altınordu Belediyesi olarak bizler de Ziraat Odamızla beraber gerçekleştirdiğimiz işbirliğiyle beraber Altınordu'muzdaki kırsal mahallelerimizin yarısını geçmiş durumdayız. kırk mahallemizde ev ev, hane hane, diğer alanların da tamamı ekiplerce ilaçlandı. Biz de Altınordu Belediyesi olarak bu ilaçlamaya ilaçlarla beraber destek olduk. İstiyoruz ki hem fındıkta hem tarımda her alanda Altınordu Belediyesi olarak hemşehrilerin her an yanında olan, bu içinde bulunduğumuz bütün olumsuzluklara rağmen de tarımı destekleyen, çiftçinin yanında olan bir belediye olmaya özen gösteriyoruz. Kahverengi kokarca konusunda da, diğer zararlarla mücadele konusunda da Altınordu Belediyesi olarak bundan önce verdiğimiz destek gibi yine bundan sonra da aynı desteğimizi artırarak devam ettireceğiz.
Kokarca köyümüzde çok var. Hele e, kışlaklarda var.
İlaçlamamızı yapıyoruz. Belediyemizden, başkanımızdan, Ziraat Odası başkanımızdan, herkesten Allah razı olsun. Hepsinden çok teşekkür ederiz.
Ya iyi bir şey. Allah yapandan yaptırandan da Allah razı olsun.
Güzel bir çalışma. Umuyorum bu e, nailet olan bu hayvandan kurtuluruz. Çünkü e, fındığı olsun, aile olarak olsun, ineklerimiz olsun, her şey için çok büyük bir zararı olan ve mücadele etmemiz gereken bir olaydı. Emeği geçen herkese çok çok teşekkür ederim.
Ulaş Başkan'a teşekkür ediyorum. Genç bir insan, e, inşallah başarılı olur. Başarılarını daimi olmasını diliyorum. Vatandaş olarak duyarlı davranıp bunu biz e, mesela fındıkta ben şahsıma dedim ki biz bunu şahıs olarak önleyemeyiz. Bunu e, kurum ve kuruluşlar toplu ilaçlama yaparsa biraz çözüm olur diye bunu kıraathanelerde çok lafını ettik. Bu çok güzel bir uygulama. Bunu uygulayanlara ayrı ayrı kurumlara, kişilere ve şahıslara fikir olarak bu toplu umumi ilaçlamayı e, yönetenlerin hepsinden Allah razı olsun. Bizim ekmeğimiz çok büyük tehlikede burada.